Şifreli RAR dosyalarını, zip dosyalarını nasıl açabiliriz? Üzerine iki defa tıkladık. Resminde iki defa üzerine tıkladık ve bizden parola istediğini görüyoruz. Bu durumda yapabileceğimiz en güzel şey zip2john aracını kullanmak. Zip2john ile istediğimiz zip dosyasını John'un kırabileceği bir formata dönüştürebiliyoruz. Normalde çıktısı bu şekilde ama tabii ki de biz bunu bir dosyanın içerisine yazdıracağız. Deneme.hash diyelim. Daha sonrasında az önceki çıktıyı, bu deneme.hash'i John deneme.hash diyelim. Tire tire wordlist user share wordlist rockyou diyelim. Deneme.zip'in içerisindeki dosyanın şifresi butterfly'mış. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Butterfly diyelim. Evet, gerçekten butterfly'mış. Şifreli dosyaları, şifreli RAR dosyalarını, zip dosyalarını bu şekilde kırabiliyoruz.